Stay close to me!
我喺度。
Team Rainbow.
Carries Legion.
Listen up.
Hereford Base is now under our control.
But we're not giving it up without a fight. Remember the mission.
And do not let anyone stand in your way.
Every action you take
Will be the difference
between victory
and defeat.
Evet sevgili YouTube, hoş geldiniz. Bugün sizle Rainbow'un yeni eventini oynuyoruz. Şöyle Hereford Base'te geçiyor. İki tarafı da oynayabiliyoruz.
This is Zero. The Kharis Legion is attacking Hereford.
Şu an biz iyi taraftayız. Türkçe çevirileri de görebiliyorsunuz burada.
Find out what they're after and stop.
Kere...
Head to the data compound. Secure the area around our breaching point.
Sesler niye renderlanmadı lan? Bir şey oldu oyuna. Türkçeyi çevirdik mi diye bilmiyorum ama bölgeyi ele geçirmemesini sağlamaya çalışıyoruz. Bölgeyi koruyabildikten sonra karakterlerimiz ölüyor. Karakterlerimizi kaybediyoruz. Karakterlerimizi kaybetmeden şu an Secure Area, bomba çözme ve Hostage gibi üç modunu birlikte oynayacağız. Bakalım, animasyonları da size göstermeye çalıştım. Türkçe bir şekilde çevirileri var ama sesler bir tam gelmedi. Videoyu başlattığımızdan ötürü mü bilmiyorum. Şöyle operasyona başladım. İlk bölge Secure Area olduğu için Montagne çok güçlü. Yanımda Eren ve Memşi var. Birlikte operasyona başlıyoruz bakalım. Geldim kızlar. Devam. Operasyon. Siz onların sesini duymuyorsunuz. Bir tık söversek diye. Kapatsın dediler. Daha rahat itekleriz gibi geliyor bakalım. İlk bölgemiz bu orta bölge. Burayı aldıktan sonra iteklemeye çalışıp burayı korumaya çalışacağız. Gelebilecekleri iki tane bölge kalıyor.
Defend the highlighted area so Maverick can open up an entry point.
Hadi bakalım operasyona başlayalım. Aynen. Sağ Ronald geldi. Çok iyi. Solu yürüyorum. İki kişi var burada kızlar. Biri hard sol burada Eren. Tam burada ikisi. Biri burada. Arka flank geliyor bana, yardım yok. Biri tam altta. Eren. Sana sıkıyordur bro. Biri burada atlarsan. Üstteki kim? Memo sen misin üstteki? Biri burada. Eren taralı artık şunları gel. Biri burada. Önümde bıçağı geldi bana. Burada tam. Eren tam önümde bura burada. Tekirliyorum ben. Fokusu aldık. Bura kuşluyor. İki kişi. Eren dibinde duvarım bura.
Memo yetiş Memo. Yat bro.
Enemies have entered the breaching area.
Böyle burada. Operatörlerimizi kaybetmeyip yaşamaya çalışmamız gerekli ki.
Keep working on that entry point.
Burada Memo. Sana bakıyor. Dibinde direkt.
Position secured.
Güzel güzel aldık sayılır. Yalnız oyun Very High'da bayağı iyi duruyormuş bu arada. Hiç oynamadığımız için. Bura gelecek. Çok iyi. Burada var hala bir tane daha. Nice. Güzel.
Good job. The access point is ours.
Şimdi ikinci bölgeye gidiyoruz. İçeriye atak yapmaya çalışıyorlar. Bombayı hem korumaya çalışacağız. Çöze, kurarlarsa da çözmeye çalışacağız.
Kara accesses our servers, people will die.
Bunu yaparken de
Our people. Stop their hacking attempt.
karakterleri ölmeden korumamız gerekiyor. Yoksa o karakterler öldükten sonra tekrar doğamıyorlar. Bakın şu an burada ölen karakterlerimizi görüyoruz. Montaigne'i burada kullanmaya gerek yok. Gridlock bir tık yavaşlatmak için iyi oluyor. E, Gridlock alalım. Siste atıp gridlockların içinden geçmelerini kapatıyoruz rahat bir şekilde. Devam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok burada. Devam. El ısınmadı diyor bizimkiler. Anla ki. Devam. Yalnız bir şey değil mi? Grafikler harika güzel duruyor da oyun da daha iyi olabilir ya. Eski oyun daha güzeldi.
Stop the Kara's hacking attempt. Do whatever it takes.
Ben bu tarafları kapatıyorum full. Stairs'lara trap atayım mı? Geldi biri. Ha. Site'ların girişleri de kapatıyorum. Ne yapıyorsun lan Memo? Neler o? Şu an dört dakika boyunca bütün operatörleri öl ölmeden maksimum durdurmaya çalışıyoruz iki site'ı da. Çift plant atıp bombayı çözmesinler. Aynı normal default oynadığımız atak mantığının aynısı. Bakıyorum. Arkam açılmış mı benim? Açılmış. Koruyorum koruyorum. Lazerim var mı benim? Lazerim varmış ki. Orta stairs öldü bir tane.
Okey. Seyirci bombayı düşürmüş olabilirmişiz. Edebiliriz oraya aslında. Cam geldi. Nereye vurdum hemen? Solun mu? Merhaba. Cam girdi. Aşağıda mı? Nerede? Geliyorum burası support. Biz kalmışız şu an. Biz bunu koruyacağız. We have defuser guys, we can protect. Just survive guys, just don't die. Geldi Eren. Aldı bir tane bro. İyice ileri gittim bro. Stairs geldi, öldü bir tane.
Loading new mags.
Defuser'la gelirseniz öyle round'u kaybedersiniz.
Two minutes left.
Easy.
Make them count.
Ka- kapalı barikatlı arka. Bunlarda smoke yok değil mi Eren? Stairs geldi Eren bir tane öldü. Nice bro. On bir buçuk dakikamız kaldı. Korursak bu round'da alıyoruz basitçe. Oldu diyorum bro. Shield'a geçtim. Shield'dan koruyacağım. Arka geldi Eren. Bir tane daha geldi. Öldü ikisi de.
I'm reloading.
Easy. Bir tane daha geliyor. Onu satayım. Burada kurşun geçiriyormuş lan. Bura metaldi normalde.
Vuruldum Eren ben. Aynen. Oğlum operatör kalmamış la hiç, bizimkiler ölmüş hani. Castle'ı aldım, kapatırım ben kurarlarsa. Ölmeyin ölmeyin. Uçtu bir yer. Ölmem o. Vesayet'in girişi koruyorum.
Last fifteen seconds. Ten seconds. Five seconds left.
Helal helal. Çok iyi. Görev başarılı. Eğer on operatörümüz varsa troll bu arada, zorlanacağız ha. Ama veriyor olması lazım. Lütfen donma ya.
Hereford is rigged to blow, but we can't evacuate without Deimos.
Hı.
Get him to the extraction point now.
Şimdi Deimos'u hostage gibi kurtarıp kaçırmamız gerekiyor. Operatörümüz bayağı az kalmış. Sıkıntı. İstiyorsanız Rook alın, armor atın, öyle gidelim. Armor canımız olsun. Olur. Okay, let's go. Hostage'ı ben mi alayım? Ben açık gideyim mi shield'ı yoksa? Açamıyorum shield'ımı. Sadece crouch gidebiliyorum. Bu helikopteri buraya getirmeye çalışacağız şimdi.
Bombs are hot. Get Deimos extraction point on the double.
Adam alsın ya, ben shield'ımı açarım.
Take out any tangos in your way.
Aldı adam alsın. Marklanıyorlar, görüyorsunuz. Dört kişi sol.
Operator offloaded Deimos.
Geldiler buradan dört kişi. Hard sağım da geldi.
We got Deimos off the ground.
Tam burada. Biri kaçıyor. Marka önümde tam. Tam önümde. Dur beni vurmayın. Sakin. Bura why you shooting me? Benim sağ boş beyler. Gelebilirsiniz sağdan da sola dikkat et. Sola yapışıyorum. Sola yapışıyorum. Yapıştım sola.
Is on the ground.
Bak biri burada tam. Sağ kaydı. Sağ kaydı.
Deimos is being escorted.
Sağ geliyor. Sağ burada. Geldi. Helal. Smoke'layım oynayalım. Smoke'layım oynayalım. Yürüyorum yürüyorum yürüyorum. Gel Eren Mark. Çek. Sağ kaydım, yapıştım. Çok iyi çok iyi. Smoke atacağım önümüze. Önümde önümde önümde. Yardım var mı? Çok iyi çok iyi, getir. Come Deimos, come. Hey Red, come here. Run. Go here, go here, go here. Nice. Good job guys.
Okey okey bro. Modumuz böyle bir moddu. Umarım hoşunuza gitmiştir.
That's something I never thought I'd see. Thanks to you, our team
Rainbow'u hayatta bırakabildik.
Rainbow keep
Şimdi bir tane de Keres tarafını gösterelim size. Event sanırım bir on on bir gün daha oynayabiliyorsunuz bu videoyu attığımda. Oynamak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Biraz zor. Rainbow tarafı özellikle bayağı zor. Öbür taraf çünkü e, bombayı çözmeyip sürekli vursa daha fazla Rainbow operatörü vurmuş oluyor. Sadece vurmaya odaklansa. O tarafında bir oynayışını gösteririz. Şöyle skinlerini de gösterelim. Keres tarafında size hemen paylaşayım bakalım. Şimdi paketleri şöyle buradan paketlerini alabiliyorsunuz. Şu an iki tane falan hem görevlerini yaparak hem bir tane e, mağazanın en alt shop kısmından free veriyor. Sanırım bu öne çıkanlar kısmında mıydı? Aynen. Buradan ücretsiz bir şekilde bir tane bundan veriyorlar. Buradan alabilirsiniz. Mağaza öne çıkanlar kısmından. Onun dışında buraya gelip paketlerden paket al derseniz bu şekilde fiyatları. Hani ben de Battle Pass olduğu için belki daha ucuz gözüküyor olabilir. Şu skin şu uçları yanıyor gibi duruyor. Bayağı güzel duruyor bu arada. Low'da bile bayağı güzel duruyordu bu. Şu an High'da. Striker ve şey böyle Keres'in iki tane farklı tipi var. Şu siyah setup'ı çok hoşuma gitti. Bu hangisinin oluyor bilmiyorum ama Striker'ınmış bu arada. Striker ve şu siyahlı olan çok iyi duruyor. Bu gerçi Sentry'ninmiş. He. Kafası beyaz, şey vücudu siyah gibi olmuş. Şu kafası siyah olan güzel duruyor. Ha bu da daha siyah varmış gerçi aynen. Şu daha güzel duruyor bence. Sentry artı Sentry bayağı iyi. Şu skin çok hoşuma gitti. Bunu alamadık daha. Universal bütün silahlara takabiliyorsunuz. Bunun aynı şekilde attachment skin'i falan da var burada. Hani silahlara hem şarjörü ve üstüne siyah, namlu ucuna, lazer vesaire takılan ekstra attachment skin'i var. Ee, bu tarzda farklı skinleri var. En çok o hoşuma gitti. Monty Shield'ı fena değil. Drone skin de var. Bunu paket olarak da alabiliyorsunuz bundle olarak. Ama R altı kredisi gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam bin beş yüz küsur bir şeydi. Hani Battle Pass olduğu için belki öyledir. bin altı yüz olduğu civarında bir şey kredisi. Böyle bir paketleri var. Keres tarafında size göstermeye çalışacağım. Videonun şimdi Keres tarafını izlersiniz. Görüşürüz bakalım. Aynen.
You know your objectives.
Şu an Keres olarak attı. Bakın biz Phobos Here diyor. Aynısını şu an tam tersini oynuyoruz.
Take over and defend the area around the data compound. No surrender, only victory.
Pes etmek yok. Tek ihtimal zafer. Hadi bakalım. Aynen. Siyah olan iyi bayağı. Siyah olan simsiyah chat. Öbürü biraz beyazlı olduğu için gözüküyor. Bak tipinden zaten anlıyorsunuz. Bunun kolları ve bacakları full simsiyah. Şu biraz daha böyle beyazlı gibi. Beyaz gri tabanlı.
Hello guys.
Daha rahat. Hello.
Beş.
Proximity var kanka.
Hello.
Siz, siz de bizi duyabiliyorsunuz.
Hello.
At patlat.
O P K K'lı anneni öldürürüm senin.
Tövbe.
Dişi kurusun.
Beni.
There is no country named like you're saying bro. I can't hear.
No country.
Konuşmayın lan.
Konuşmuyor ya.
Take over and defend the highlighted area.
Şimdi biz de bu bölgeyi korumaya çalışacağız bu sefer. Rainbow olarak gelecekler. Bakalım durdurabileceğiz mi? Oğlum neredesiniz lan?
Stop Rainbow from getting through our defenses.
Bu taraf bir tık daha zor ilk başlangıçta. Diğer yerlerde daha kolay ama. Ben ACOG takamadım silahıma. ACOG taksam vururum. Böyle yardıralım. Yukarıda birini vurdum. Yardım var mı kızlar? Yürürüm site'a. Sav- İçeride biri var mı? Sekürleyemiyorlar şu an galiba. Ben birini vurdum yukarıda.
Rainbow's gaining ground.
Karşı geldi. Karşı taşan şeyde. Sol yukarıda. Şu an alıyor alıyor. Şu öttüğünde alıyorlar galiba. Bizim bir şekilde yürümemiz lazım oraya. N T. Bu bölgede öldürebildiğimiz kadar öldürme. Ba baya, bayağı vurduk ama on üç tane kaldılar. Bayağı vurduk.
Looks like they're going to put up a fight after all.
Bir iki tane daha vursak rahatız. Biri burada. Nomad de var. Nomad'e vursak rahatız. Geliyor yürüyor. Nomad'e vurduk güzel. Biraz daha bir Taçanka'ya da vursak rahatız. N T N T. N T N T. Zor. Ne oldu? Ben de Hereford Max kaldı. Bitti herhalde.
They're securing an entry point.
Sıkıntı yok. İkinci bölgeyi alırız ya.
Remember, the battle isn't over yet.
Tamam. Ne gidiyor? Yok bizden gitmiyor ama. Biz sınırsız oluyoruz.
Rainbow is in defensive position around our target.
Yok yok o sol üsttekiler ölünce öyle gidiyormuş. Ben bizden gidiyor zannediyordum.
Break through their defensive position and get us our data.
Şimdi Aynen, bizimkilerin sesi gelmiyor. Sorry guys. Bizimkilere ben bir troll info verdim chatte, ona kızıyorlar bana şimdi. Ben şu hot breach'liyi alayım mı? Nerede lan hot breach? Aldım mı? E M P. E M P de aldım ben. Tam tryhard ya. Duvarı açacağım şimdi. Duvarın dışında bir tane site var. Biz direkt öldürek. Bombayı bir yerde bırakak. Direkt vuralım bunları. Vurdukça daha çok öldürüyoruz. Burada kazanma olasılığımız var. Deimos'un orada biraz oyun zorlaşıyor chat. Burada bitirmek en, burada en rahat aldın aldım burada.
Plant a hacking device near the data servers and protect it while it completes the transfer.
yirmi tane adamı da vururuz ya.
Kill a few Rainbow specialists
Ya Deimos'u da kazanırız da. Burada öyle kazanmak daha kolay bence. Ben gideyim difüzör alayım. Belki çözebiliriz ha. Çö-, çöz-, çözersek de kazanıyoruz.
Regain control of the device.
İstersek öldürebiliyoruz ama çözmede kontak oynamadığımız zaman çözme olasılığımız zor biraz daha. Ben gideyim şuraya açayım. Oğlum bir şey diyeyim mi? Atmosferi oyunun böyle bayağı güzel duruyor ya. Böyle ultra'da bayağı güzelmiş. Burası şimdi objektifin olduğu yer. Böyle ne diyor? Açtım açtım. He. E M P var diye girmedim. Kel sesimi duymasın diye. Long angle'dan gelenleri vuruyorum hep. bir H P, bir H P, bir H P. Banner çok low. O sağında direkt aynen orada. Allah kanka. Vururuz vururuz. Kaç kaldılar? Vuramadık mı hiç daha lan? Ben niye doğmadım? Tamam vurmuşuz vurmuşuz. on dört kaldılar kızlar, vururuz hepsini hadi. Biri bu camı açtı delinin biri. Helal bro. Castle kapının açılında burada. Çok iyisiniz. Son on iki kızlar. Devam. Fenrir atmış buraya deli ya. Biri burada. Legion çok low. Legion bir H P. Legion sağ koridorunda Eren. Aynen biri orada safe gel. Helal. Thorn da öldü. Son dokuz, son dokuz hadi. Öldürüyoruz Team Rainbow. Rainbow düşmanlığı. Eren o sol koridorunda Legion pompalı gel. yirmi beş yan.
Oraya mı gitmiş anla ki. Vurduk vurduk hepsini. Ama geliyorum refrag. Safe dönüyorum o zaman. Şuradan gidiyorum.
Two minutes left on the clock.
Böyle lan refrag gel gel.
The device has been retrieved.
Legion öldü, Allah belanı vermiyor. Ne yapıyor? Legion öldü. Link öldü. Bura var.
They're hemorrhaging back up. Misery.
Monty var. Kapitan öldü. Biri Monty kızlar, biri Monty. Monty Artsam'da. Monty biri H P. Monty S yedi ölmedi oğlum. Alo. Artsam'da kim bizden o içerideki olan odada?
We've regained control.
Ali bir Monty kaldı kızlar, aldık. Helal. Ha, bu böyle oluyor Kerem bizim.
Mission complete, Carrie's Legion. With Rainbow down, we move to the next phase.
Keres kazanınca da böyle oluyor chat. Rainbow'u alt ettik, planımızın sonraki adımına geçelim. Artık burada şey işte yüksek ihtimal Deimos'u kurtardıkları senaryoyu yapıyoruz gibi bir şey oluyor yüksek ihtimal. Böyle bir bitiş ekranı var onun da. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere bakalım. Allah'a emanet.